Ortiz diye bir boksörle dövüştük. Maalesef Dolmabahçe'de 15 round neticesinde yenildik. Aslında yenilmedik. Berabere maç verilebilirdi. Netice olarak biz şampiyonluğu kaybettik. Ve soyunma odasına gittiğim zaman tabii yarım saat geçti. Bir hayli yorgunduk, yaralar vardı, kaş yarılması vesaire. Yarım saat, bir saat belki soyunma odasına kalktım sonra üzgün vaziyette arkadaşlarla kapıya çıktığımız zaman kapıda bizi bekleyen en az 500-600 kişi vardı. O beni çok duygulandırdı. Ve bana sen bizim şampiyonumuzsun. Sen kaybetmedin dedi. Evimize gittik. Hanımımızla beraber. Bir hafta kaldım Türkiye'de. Hiç sokağa çıkmadım. Niye? Çıkabilirdim yani. Şimdi yenilmek de var, yenilmek de var. Hepsi ama çıkamadık. Yani şey geldi yani, zor geldi.
Herkes için büyük bir hayal kırıklığıdır bu. Çünkü profesyonel boksta unvanını kaybedip tekrar geri almak çok görülen bir şey değildir. Ama Cemal Kamacı'nın inatçı karakteri ve azmi bunu başaracak güçtedir. Önünde bir de örnek vardır. Ünlü dünya şampiyonu Muhammed Ali. O başardıysa ben neden başarmayayım der.
Ve biz Almanya'ya gittik. Zaten hanımım Almanya'da tahsilini yapmıştı. Almanya'ya gittik. Almanya'da başladık yeni baştan. Altın maç, altın knockout. Ve tekrar şampiyon aday oldum. Beni yenen, adamı yenen bir İtalyanla Köln'de en az 12 bin kişi önünde gene bir maç yaptık. 7. round abandone ile yani daha teknik knockout'ta maçı kazandık. Tekrar Türkiye'ye geldik. Tekrar yıldız sporcusu olduk. İkinci sefer.
Şampiyonluğu kaçırmasından sonra hamisi iş adamı Hasan Cansız'la da arası açılır. Bunun üzerine başka bir Avusturyalı menajerle anlaşır. Zengin bir iş adamı olan yeni menajeri Cemal'i Avusturya'da kampa alır, çalışması için her türlü olanağı sağlar. Tarih 30 Temmuz 1975'i gösterdiğinde Cemal Kamacı unvan için yeniden ringlerdedir. Almanya'nın Köln kentinde yapılır maç. 15 roundluk maçta Cemal Kamacı, Avrupa şampiyonu İspanyol Gomez Fouz'a nefes aldırmaz. Üstün bir maç çıkararak rakibini yener. Hak ettiği unvanını tekrar alır. Zoru başarmıştır. Şampiyonluk unvanını 3 kez koruyan Kamacı, kendi sıkletinde dünya sıralamasında dördüncülüğe kadar yükselir.
Teknik knockout'la maçı kazandık. Tekrar Türkiye'ye geldik. Tekrar yılın sporcusu olduk. İkinci sefer. Ve ondan sonra en son maç gene aday olarak bize gösterilen Fransız Jean Sade diye boksörle dövüştük. Ve bu maçta 15 round TRT naklen maçı verdi. Maçı verdiği için de 100 milyon zarar ettik o zamanın parasıyla.
13 yıllık profesyonel boks hayatı boyunca 79 maç yapar. Birkaç maç kaybetse de hiç knockout olmaz. 4 kez Avrupa şampiyonu olur. Kendi deyişiyle hayattaki tek knockout'u kızının ölümüyle yaşamıştır.
Ben bir sefer hayatta knockout oldum. Yani aşağı yukarı 22 sene amatör profesyonel maç yaptım. Bir sefer knockout oldum. Ama boksa knockout olmadım ben. Kızım öldüğü zaman 3 saatte gazetenin birisi yazdı. Cemal Kamacı knockout oldu.
Şampiyon Cemal Kamacı 1972 ve 1975 yıllarında halk tarafından yılın sporcusu ödülüne de layık görülür. 1976 yılında İstanbul'da düzenlediği bir jübile maçından sonra boksu şampiyon olarak bırakır.
Ve tekrar ünvanımızı koruduk. Ve 6 ay sonra tekrar bir maç yapmam lazım. Dolayısıyla 6 ay ünvan üzerinde kalıyor boksörüm. İngiliz. İngiliz çetin rakip. Türkiye'de yapmış olduğumuz maçtan da zarar ettiğimiz için çok büyük bir ihtimal maç İngiltere'de olacaktı. Ben de şampiyon olarak boksu bırakmak istedim. Ve o zamanın parasıyla hiç unutmuyorum. 70 bin mark, o zaman mark vardı malumunuz. Ben feda ettik ve boksu da şampiyon olarak bıraktım.
65 yaşını geçmesine karşılık zaman zaman gençlerle gösteri maçları bile yapmaktadır. Hem de gerçek bir profesyonel gibi. Sporcu kişiliğinin yanı sıra mütevazı yaşamıyla da çevresine örnek olmaktadır. Ringlerden uzaklaşsa bile bugün hala aktif spor yaşantısına devam etmekte. Kızının ölümünden sonra İstanbul'dan ayrılıp yerleştiği Sakarya'da, sanki yarın müsabakası varmış gibi düzenli olarak antrenman yapmakta, sıkı bir gıda rejimi uygulamakta, formunu ve kilosunu korumaktadır.